Evet, şimdi de Python üzerinden veri tabanında güncelleme işlemini nasıl yapacağız? Yani tabii S Q L Server için, Microsoft S Q L Server için konuşuyoruz. Def güncelle isminde bizim bir tane fonksiyonumuz olacak. Bunu çağıracağız biz. Güncelle. Sonrasında bizim cursor'umuzun adı imleçte nokta execute diyoruz. Tırnak içerisinde update tablomuzun ismi, hemen geldik baktık O G R bilgi. O G R bilgi set düzenle diyoruz. Geldik tablodaki isme O G R sehir olanlara O G R sehir eşittir tırnak içerisinde Ankara olanlar. Aslında burada bizim e, İstanbul yazmamız gerekecek. Şuna İstanbul diyelim. İstanbul yap. Neredekine? Where O G R şehir eşittir Ankara. Ankara olanları yap. İmleç nokta commit diyoruz. Güncelleyi çağırdığımızda bakalım çalışacak mı? Run dedik. Bir hata aldık. İstanbul güncellede bir hata olmuş. Hemen bakalım. Güncelle. Buraya gittiği zaman tabii şurası execute olacak. Execute. Run diyelim. Bakalım. Geldik buraya. Bunu bir daha açalım. O G R bilgi iki yüz. Bakın Ankara'ların İstanbul olarak değiştiğini görüyoruz. Yani güncelleme işlemimiz de bu şekilde.